Ses arıyorsun şu anda. Arkadaşlar merhabalar. Yine bir kaçağımıza daha geldik. Şimdi şöyle ıslak olan yerleri şöyle kamera göstereyim ben. Bakın arkadaşlar, duvarın oraları hep ıslak. Tamam. Parkemiz kabarmış. Gördüğünüz gibi şişmiş. Kaçağımızın olduğu yer arkadaşlar tam şurası. Bakın şu kızaran yer. Tam nereye denk geliyor kaçağımızın olduğu yer arkadaşlar? Tam iki fayans, şu fayansla şu parkenin olduğu yere denk geliyor. Şimdi ben buraya arkadaşlar fayansı kırmayacağım. Parkeyi sökeceğim. Çünkü parke şişmiş. Muhtemelen parkenin altında olma ihtimali yüksek. Bayağı kaçağımız büyük. Sesi iki taraftan algılıyor. Şimdi hep beraber kaçağımızı göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar demin ki kaçağın yer parkemizi çıkarttık. Tabii çıkarttık ya, kırıldı parkemiz. Çünkü parkemizin komple altı su. Bu parkesinden buraya olmazdı. Gördüğünüz gibi. Bu şişmiş yani, buraya olmaz. Ev sahibimiz de söktü parkemizi. Ses arıyorsun şu anda. Tam disiplin açılıyor arkadaşlar.
Dirseğin dibinden mi açılıyor?
Evet, ekten açılıyor abi, ekten.
Ha, ekten.
Tamam, kapatabilirsin abi.